Ha, güzel yer. Tamam, beğendim ben yerimi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet hocam, dinliyoruz seni. Anlat bakalım.
Bu sefer de araba oyununda ben biraz ilerlemiştim videoya başlamadan.
Oğlum hazırlıyorum ya. Halbuki öğretmen bir şey anlatıyor. Dur dinleyeyim bakalım ne diyecek.
Hemen şöyle aldığım arabayı bir göstereyim. Ha. Bu ne lan?
Öğretmenim, arkadaşım benimle dalga geçiyor öğretmenim.
Yumurta. Dur bakayım, hemen deneyelim. Arkadaşlar bende vardı zaten. Şöyle hemen.
Dur bir dur bir oğlum, öğretmen nereye gitti?
Şöyle.
Aa, yerini gösteriyor. Ben gidiyorum yerime oturuyorum ya. Ne kadar şımarık çocuklar çıktınız siz. Oturun hepiniz. Nerede öğretmen? Hani gelecek diyor.
Evet, şuna bakalım bir.
Beş saniye var oğlum. Oturun düzgünce oturun yerinize.
Evet, çok güzel.
Daha şımarmayın.
Evet.
Aa geldi geldi.
Oyundan aşağı düştüm.
Öğretmenim şımaranları tahtaya yazdı hemen. Aa çekil çekil.
Evet, anca oluşuyor. Sonunda.
Oğlum ya bu ders anlatmayacağım ya. Vallahi ders anlatmayacağım. Şuradan çekeceğim.
Yay.
Neymiş?
Oba.
Kanka sen speedrun'a girdi kanka, sana eşya. Gel gel, yeni bir şey vereyim. Vereceğim kanka. Abla sen dost yapana kadar zil çaldı. Öğretmen bekliyor bakalım ne olacak. La oğlum yan yan niye gidiyorsun? Lan çekil çekil. Lan oğlum kucağa niye bindirdin beni lan?
Evet. Yarışalım bakalım Ferrari ile. Kesin kaybederiz ama olsun.
Geldim.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu ne lan?
La oğlum bırak da bir şey anlatacağım adam bir şey anlatacağım.
Ne yapıyoruz biz şimdi?
Öğretmenim
He.
bir şey olacak burada.
Ben de görmüyorum ya.
Anam şu kim? Vallahi zombiler geliyor. Oğlum biz nereye geldik lan, burası sınıf değil miydi? Anam kapıyı da çaldılar.
Arkadaşlar tozunu görebiliyorum artık sadece.
Nereye kaçıyor? Öğretmen kaçıyor vallahi.
Ferrari'nin.
Anam yapıştır öğretmenimi. Öğretmenim vallahi beşi verecektim sana, beş verecektim.
Arkadaşlar tur bindirdi bize galiba. Ya da o da anca anladı. Bence tur bindirdi. Sonra birazdan yine tur bindirir. Gelir arkamdan. Drift Arkamdan gelir mi? Allah! Allah! Nasıl çıkacağım? Ee, boş boş geziniyorum. Ne yapayım ben de? Yani değil mi arkadaşlar? Space.
Giriyoruz biz o zaman. Sen dışarıda mı duracaksın?
Evet arkadaşlar, Space'te galiba. Space arıyorum klavyeden. Yok, bulamadım. Evet, ben nereye geldim? Dur bakayım, arabaya devam edeyim şöyle. Space mi acaba? Yok, değilmiş.
Şurada bir şey var.
Hop, özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar şöyle Türkiye'ye gidemiyoruz.
Go go, evet go go. Anam nereye ışınlandık?
Evet. Başka bir ülkeye gidiyoruz arkadaşlar.
Ama onu da kaybettik. O da gitti zombi oldu. Aferin sana, aferin sana. Ne yapacağız? Ortada sıkıştık kaldık şimdi.
Evet.
Çık artık ya. Abi bir çık artık ya. Ya vallahi kafayı yiyeceğim burada.
Tövbe tövbe oğlum, böyle bir selam verin çekilin ya. Lan zombiler, siz de mi bizim videolarımızı izliyorsunuz? Aferin aferin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bari. Ee neymiş? Anam. Aha ne diyor burada? Oo tehlike diyor. Zombiler kaçtı diyor. Hastanelere doğru koşun diyor. Anam Başkan Trump da açıklama yapmış. Ben ailemi aldım kaçıyorum, siz ne yaparsanız yapın diyor. He he zaten bilindik Trump. Oğlum ne yapacağız lan, kaçmamız lazım herhalde buradan.
Evet, sonunda yol oluştu.
Allah müdürüm. Müdürüm ne yapalım, şuralarda bir şey var mı müdürüm?
Bir de bu arabaya bakalım.
Arkadaşlar
Yeni arabam galiba.
kaçalım buradan. Belki gelir arkamızdan, ne yapalım ya, yapacak bir şey yok. Oralara baktık oğlum, orada bir şey yok lan, ne yapıyorsunuz orada? Kapatın kapıları. Kapatın. Okul sizin okulunuz oğlum, gitmeyin siz garson.
Ben oradan diyor ki taktik vermişim. Sakın arkadaşlar.
Evet.
Kaçıyorum.
Evet arkadaşlar.
Lan ben lan söylemezsen ben vallahi her tarafa bakıyorum.
Eğer açıklamalara oyunları bırakmamı istiyorsanız eğer yorumlara yazın. Arabanın sesinden duydunuz mu bilmiyorum. Bir saniye. Evet, kayaların içinden geçtim. Eğer oyunların linkini bırakmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Gitmemiz lazım acaba.
Abone olup like atın.
Levyeyi alayım lan. Şahin'den çıkartırım levyeyi. Kavurur. Ve tamam gelin lan.
Evet, ben şu anda keşifteyim.
Atlayın lan aşağı.
Niye bu kadar ormanlık alan var?
Vurun vurun kapıya vurun. Vurun oğlum sopalar vurun. İçim evde geliyor. Vurun lan kapıya vallahi geliyorlar.
Nitro bozuldu.
İş yapıyoruz herhalde.
Eh, nitro bozuldu arkadaşlar. Arabayı şurada tekrar checkpoint diyeceğim.
Şeyler oluyor.
Evet, araba tekrar geldi. Hemen binelim. Anam. Evet, gitmeye devam edelim. Evet, yeni haritaya bakıyoruz derken arabayı bozmaya mı çalışıyorsunuz kardeşim? Hayır yani yol varken
Lan müdürü manyak.
Allah Allah. Yani orman yapmak varken niye yol yaparlar ki? Arabayı bozmaya mı çalışıyorlar? Haklıyım yani. Dur hemen
Vallahi yapacağım bir şey yok. Polis neden soruyor?
yollara anam kurallara uy diyor galiba. Allah!
Şaka yaptıydım. Allah geliyor. Arkamızdan geliyor.
Ee, çok zor kontrol ediyorum ve araba düştü.
Buradan sinyaller geliyor diyor.
Neyle? Ha, kendi çevriliyormuş.
Bizi arıyorlarmış. İnşallah bulurlar. Bakalım ne yapacağız.
Klavyesinde space'i bulan var mı? Eğer space'i bulduysanız yerini tarif eder misiniz yorumlarda? Oba. Allah! Evet, sonunda birkaç eve rastladım.
Aa, bizi bekliyorlar.
Ve orada bir köprü gördüm galiba, ona doğru gidiyoruz. Son...
Nasıl kaçıyoruz ne bileyim. Aa kim? Allah.
Ne?
Polis abi nereye gidiyoruz? Vallahi geliyor bak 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 buralarda ne olmuş ya yazık ya Allah arkamızdan geliyorlar vur vur kapıya vur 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 vur.
Ne?
Çıkmamız lazım hemen buradan. Allah beni yiyorlar. Tamam kitimi kullandım. Lan kime kullandım kitimi?
Ee, ben az önce ee, hiçbir şey anlamadım.
Kendime kullandım bilmiyorum. Ya oğlum lan kırdım ya. Allah vallahi kırdım.
Sonuna doğru geliyoruz.
Oğlum bura ne oldu lan böyle?
Gerçekten çok
Anam şuradan çıkalım gelin gelin.
Evet yenge.
Arkadaşlar nasıl kaçıyoruz? Daha benden önceki buraya.
Gelvin yenge.
Ya.
Allah aşağı düşmeyin, aşağıda
Hiç bakıyor mu ya? Allah Allah.
Düşmeyin vallahi sıkıntılı. Allah.
Hiç, bir insan bir hayır der. Git başımdan der. Yok, o bile yok.
Dur dur dur.
Iki tane gelecek.
Hiç insanlık kalmamış arkadaşlar.
Allah şuraya atlayayım. Abi.
Evet, ben orada bir köprü gibi bir şey gördüm.
Aa, Allah. Şurada.
Evet, hemen.
Allah Allah kaçtım lan. Gelin gelin arabaya gelin.
Hayır, basmıyor araba.
Sinirimi alamadım oğlum. Nerede lan zombiler?
Bir dakika oğlum, sağ çek bir kardeş.
Aa geliyorlar, gel gel.
Kardeş bir sağ çek.
Şimdi şunlara var ya. Gel buraya.
Çıksana. Heh.
Oh be rahatladım. Gelin Donut Reis'in yanına gelin. Bizi arabayla.
Kardeşimiz sağ çek.
Hadi bakalım.
Adamın önüne de kıramıyor ki.
Nereye götürüyorsun acaba? Kurtuluş yerine mi götürüyorsun? İnşallah öyle bir yere götürüyorsundur valla.
Konvoy mu yapacaksınız lan?
Bir yere doğru gidiyoruz ama burada ne yapacağız bakalım. Aha önümüzde araba.
Neyle şeymiş bir dakika. Heh. H ile korna.
Aha silah varsa kesin valla olaylar karışmış. Ne yapayım bağlıyım şey.
Evet, ormanlık alana çıkamıyoruz. Dur. Stop. Ben ona yetişirim.
Ah Reis nereye götürüyor bizi acaba? Oo bak var orada.
Harbiden ya.
Koş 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 koş. Oha, yetişemem lan sana. Arabaya bak, geriden gelip geçti. Vay, çok güzel. Bu bölümü çok güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Allah.
Allah.
Çarptım. Arkadaşlar diğer bölümlere de bakalım. Az önce buradan dümdüz gitmiştik.
Bize yol gösterecek herhalde bakalım.
De. Az önceki yer nerede ya?
Hiç tipini beğenmedim ama. Vallahi bunda sıkıntı çıkabilir. Ben size söyleyeyim.
Hadi vın vın vın.
Neyse arabamızı bir şey olursa ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Aha her yeri zombiler sarmış. Bunların arasından geçip bu markete geleceğiz. Hmm, tamam gelin arkadaşlar.
Evet, tekrar araba çıkartalım.
Yavaş sakin. Ses yapmayın sakın. Ses yapmayın oğlum. Vallahi duyuyorlar. Bak şu kırmızı arabalara geçiyoruz. Çok sessiz.
Arabanın sesi başta nasıl değişti ya? Bütün arabaların sesi aynı ama ya. O kötü. Bence böyle özel sesler yapmalıydı yapan kişi kim yaptıysa. Bir de şurayı yapmasaymış keşke. Düşüp duruyoruz ya. Arabaları bozacak. Çok sert bir...
Tamam yeter gelin.
Ee, evet, ters döndüm. Bir...
Polisler polisler geliyor.
Almasınlar bizi. Aa kırıldı. Girin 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 girin. Ne varsa toplayın oğlum, yapacak bir şey yok. Kırdık artık. Şunları hadi.
Hemen klavyeden P'ye basalım. Buraları daha önce görmemiştim. Çok güzel. Lan! İyi ki arka kaputa çıkmış. Ee, daha hızlı. Hıya, aha da buldum.
Allah zombiler geliyor lan, silah nerede?
Zamanımız dolmak üzere.
Sen misin?
Ee, ee. Heh, bizim imamın, bizim sütçünün olduğu yer, süt alacağım.
Çekil çekil abla çekil. Çekil. Gelin arkamdan gelin oğlum, ben koruyorum lan. Allah'tan var ya para verip almışız silah. Allah onu vuramadım. Allah çek.
Dayıcım kapıyı açmıyor ya.
Yemin ediyorum benim sayemde gidiyorsunuz ha.
Allah Allah.
Ulan sen niye burada duruyorsun?
Ya bir borçlandık diye kapı bile açmıyorlar.
Yaptın kilitli iyice.
Hayır, kapının önüne bile bırakmamışlar.
Hadi çıkın tek tek çıkın. Oh koydunuz mu? Hadi gerçeği. Aa polis amca bundan aldık vallahi. Bizi tutuklamazsın herhalde senin için.
Gelme kardeşim. Aa, bak, adam akıllı.
Çarpı ne yapalım? Tamam ne yapalım şimdi, yukarı mı çıkalım?
Esnafın adam olmadığını biliyor.
Ne çıkın şunu gösterene. Neyse gösterene kadar arabayı geldiler. Neredeler?
Hadi.
Allah vallahi çok korkunç.
Araba sıkıştı, bravo.
Oğlum kaçın kaçın.
Bak.
Aa
Bu sütçüyü hiç sevmedim. Sütçümü değiştireceğim.
Allah çekil. Dur dur.
Ama ilk önce evime dönmeliyim.
Tamam bende silah var da ben de
Arabam hızlı. Saatte kaç kilometre yapıyoruz acaba? Hadi bakayım hız sırrını. Hız, hız sırrı ne ya? Hız sınırını geçelim. Bak egzoz patlıyor bak. Şey, kırmızıya geldiğinde egzoz patlıyor. Dikkat edin.
Geçin geçin geçin.
Aman happy the birthday to you. Happy the birthday to you. Allah.
Vallahi sona doğru yaklaştık.
Allah.
Bitireceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal kaçacağız.
Anam.
Daha bizi ne bekliyor? Daha
Siz videoyu beğenin. Kanala abone olun.
Aa teleport var. Aa şuraya
Videoyu da burada bitirelim. Hoşça kalın.